Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel ve huzurlu geçiyordur. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere bu videomda Eylül ve Ekim ayında favori olan ürünlerimden bahsetmek istiyorum. Hemen başlayayım. İlk olarak fondötenlerden başlamak istiyorum. Benim hayatımın fondöteni dediğim bir fondötenden başlayacağım ilk önce. Rimmel London'ın Matte Perfection fondöteni. Bunu çok seviyorum. Hatta bu benim 4. şişem. Bu kuru ve normal ciltler için aslında. Fakat benim cildimde hiçbir iritasyona sebep olmadı. Özellikle nemlendirme ağırlıklı olup renginin yüzümün rengiyle bütünleşmesini çok seviyorum. O yüzden tekrar tekrar alabileceğim bir ürün. Kapatıcılığı orta seviyede ve benim aşık olduğum bir fondöten. Benim rengim 300 Sand. İçerisinde SPF 18 içeriyor ve gayet güzel bir ürün. Severek kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Sonra bir diğer beğenerek kullandığım ürün Rimmel London'ın Make Me Up fondöteni. Bu fondöten ışıltılı bir fondöten ve içerisinde SPF 15 bulunuyor. Yani böyle ışıltılı dediğime bakmayın. O kadar böyle hani ışıl ışıl durmuyor yüzde. Güzel bir şekilde duruyor. Özellikle yaz aylarında bronzlaştıktan sonra kullanılması gerektiğini düşündüğüm bir fondöten. Çünkü renk skalası az ve koyu tenli kadınlar için üretilmiş bir fondöten. O yüzden dediğim gibi yaz ayları için daha uygun olduğunu düşünüyorum. Gayet güzel bir fondöten. Kesinlikle size tavsiye ederim. Fiyat performans açısından gerçekten Rimmel London'ın kaliteli bir marka olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu fondötene de aşığım. Sonra Garnier'ın bu makyaj temizleme suyundan bahsetmek istiyorum. Bu su gerçekten çok güzel bir makyaj çıkartıcı. Özellikle de fondöten kalıntısı, göz makyajı kalıntılarını güzel bir şekilde çıkartıyor. Öncelikle ben ne yapıyorum? Gözümü çift fazlı bir ürünle çıkardıktan sonra bütün yüzümü, gözümü tekrar bununla siliyorum. Gerçekten performansı çok iyi bir ürün ve benim için devasa bir ürün. 400 ml bir ürün. Severek kullanıyorum ve gerçekten parasını hak ettiğini düşünüyorum. Özellikle %40 ve %50 indirimlerde bulursanız kesinlikle kaçırmayın. Sonra Arkonem'in meyveli bakım serisine ait mango ve mandalinalı kremi. Bunun kokusuna aşığım arkadaşlar. Öncelikle şu kadar kullandım ve hala içinde ürün barındırıyor. Ben bu ürünü çok sevdim. Özellikle de nemlendirmesini, kokusunun kalıcılığını da çok sevdim. Kesinlikle bitince alırım. Bu en büyük boyu 300 ml olanını. Yaklaşık 6-7 aydır kullanıyorum ve bitmedi. Güzel bir ürün. Kesinlikle tavsiye ederim ve çeşitlilik açısından da her zevke hitap ettiğini düşünüyorum. Bu çok güzel bir ürün benim için. Sonra benim oje favorilerim var. İlk olarak Rimmel London'ın Ultra Shine Top Coat'undan bahsetmek istiyorum. Gerçekten güzel bir top coat. Başarılı buldum. Ve gayet iyi. Şöyle. Gelelim ojelere. İlk olarak benim Pastel markasından çok sevdiğim bir numara. 74 numaralı ojesi. Çok güzel bir koyu yeşil. Şöyle. Ben çok seviyorum. Kesinlikle bu ojeyi size de tavsiye ederim. Eğer koyu yeşillerden hoşlanıyorsanız. İki katlı rengini güzel bir şekilde veriyor pastel ojeler. Bu yüzden çok seviyorum ve uygun fiyatlı 2,5 lira gibi bir fiyatı var. Fiyat performans açısından gayet iyiler. Sonra Golden Rose'un Color Expert serisine ait 3 tane favori ojem var elimde. İlk olarak 35 numara. Gayet güzel. Sonbahar ve kışa uygun renkler. Kırmızının güzel bir tonu. Şöyle bordo. Sonra 34 numara çok koyu siyaha yakın bir renk. Böyle çok sevdiğim bir renk oldu bu da. Ve son olarak 26 numara. Buna bayıldım arkadaşlar. Bu ojeler iki katta rengini çok güzel veriyor. O yüzden çok sevdim ve bu üç rengi de tekrar tekrar alacağım. Son ojem yine Golden Rose'un Rich Color serisinden 39 numaralı bu mavi rengi. Şöyle bayıldım bu renge arkadaşlar. Böyle çok güzel deniz mavisi ve iki katta rengini güzel bir şekilde veriyor. Şöyle bu ojeleri de size tavsiye ederim. Gelelim rujlara. İlk olarak bunun Ekim ayının sonlarında aldığım bir ürün. Rimmel London'ın Apocalypse'lerinin mat olanı. Bu 505 Burning Lava isimli ruju. Şöyle. Gene aynı şekilde bir aplikatörü var. Fakat matlar. Çok güzeller. Şu anda da dudağımda var. Ve ben bu ruja aşık oldum.
Beni artık bilen bilir, ben kırmızı ruja aşığıyım. Özellikle de bu siyah saçlarımla kullanmayı çok seviyorum. Fiyatına göre performansı gayet iyi. Dediğim gibi ben Rimmel London markasını çok başarılı buluyorum. Bir tane ürünü dışında memnun kalmadığım ürünü yok. Bir rimeli vardı. İkili böyle. Ondan memnun kalmamıştım. Fakat rujları çok güzel. Kesinlikle tavsiye ederim. Sonra Rimmel London'ın Kate Moss serisine ait kırmızı kapaklı olanlarından, mat rujlarından 101 numara, pardon 111 numara Kiss of Life. Şöyle güzel bir kırmızı. Şöyle bayılıyorum buna da. Bu rujlar birazcık kurutma yapabiliyor. Onun dışında rengini çok güzel veriyor. Ve dudakta duruşunu çok seviyorum. Son rujum ise gene Rimmel London'ın Lasting Finish serisine ait. Maalesef bu seri ülkemizden kaldırıldı. 242 Fugue de Brown isimli şu güzel ruju. İçinde şeftalilik barındıran bir ruj. Eğer arkadaşlar eBay, Amazon ya da Beauty Joint gibi yerlerden alışveriş ediyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzel bir ruj. Işıltılı bir ruj ama dudakta duruşu güzel. Kesinlikle tavsiye ederim. Ve fiyatı uygun fiyat. Yani Türkiye'deyken 17 liradan düşüyordu. Fakat maalesef dediğim gibi üretimden kaldırıldı. Gelelim göz grubuma. İlk olarak bu Flormar'ın Mona Eyeshadow serisine ait 016 numaralı şu ten rengi. Ben bunu baz olarak kullanıyorum göz makyajımda ve gayet güzel bir baz. Ben tekrar alacağım bir ürün. Yapısını çok beğeniyorum. Şöyle bir ten rengi. Sonra gene Flormar'ın beşli paletlerinden 04 numara. Bu palete aşığım arkadaşlar. Şu renk hariç şu 4 rengin uyumuna çok bayılıyorum. Pigmentasyonları gayet iyi. Eğer göz kapağınız yağlıysa kesinlikle bir göz bazı uygulamalısınız. Çünkü gözden akma yapabiliyor. Ama onun dışında her şeyine bayılıyorum. Sonra Rimmel London'ın Stay Matte isimli bu pudrası. Bu pudrayı gerçekten çok seviyorum. Matlaştırma özelliği olan bir pudra. Eğer makyajımın mat bir görünüm olmasını istiyorsam kesinlikle gayet güzel bir görüntü veriyor. Onun dışında da yağlı ciltler için gayet uygun bir pudra. Ben severek kullanıyorum. Bendeki 006 numarası. Gayet güzel.
Sonra Flormar'ın bu terakota blushonlarından, yani terakota allıklarından 48 numara. Ben Flormar'ın bu terakota allıklarına bayılıyorum. Hem yapı olarak hem pigmentasyon olarak ve hem de yanağımdaki duruşunu çok seviyorum. Bu mat olan ürünü. Onun dışındaki renkler ışıltılı. Gayet güzel. Sonra Golden Rose'un bu Cat Eyes eyeliner'ı. Ben bundan çok bayıldım. Şöyle ucu var. Mat bir eyeliner. Şöyle. Ben çok sevdim. Kurumasında birazcık sıkıntılı bir ürün. O yüzden biraz beklemeniz gerekiyor. Onun dışında yapısı matlı, gayet güzel. Gelelim rimellere. Son ürünlerim bunlar. Golden Rose Maximize rimeli ile Oriflame'in The One serisine ait bu maskarası. Bu ikisinden o kadar çok memnunum ki. Yani gerçekten güzel. Bu ikinci kutum bu rimelin. Şöyle bir fırçası var. Sanırım ben bu tarzdaki uçlu fırçaları seviyorum. Gayet güzel uzunluk veriyor. Tek tek ayırıyor. Ve gayet güzel uzunluk veriyor. Aynı şekilde bu rimel de şu şekilde ince uçlu. Ve ben bu rimele aşık oldum arkadaşlar. Size tavsiye ederim. Bazı dönemlerde tek tek bunu ya da bunu kullanıyorum. Bazen de böyle ikisini birleştirerek kullanıyorum. Gayet güzel rimeller. Benim favori videom bu kadardı. Bir bitenler videosunda daha görüşmek üzere. Ay bitenler diyorum. Bir favoriler videosunda daha görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler.